Yakaladık ikinci devre. Hakikaten büyük kulüplerin işi. Bu kadar farktan gelip şampiyon olduk. Ve görüyorsunuz bütün maçlarımızı dişe diş bitirdik. Çok mutluyum. Bu taraftarlarımıza armağan olsun. Mükemmel bir taraftarımız var. Onlar mükemmel. Hiçbir yerde bizi yalnız bırakmadılar. Hepsine armağan ediyorum. 18. şampiyonluk bütün Fenerbahçelilere hayırlı olsun. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Ve Nihat Özdemir, Fenerbahçe Kulübü Başkan Vekili, Rıza Hoca'yla da selamlaştıktan sonra Nihat Bey, sezon içinde ne zaman röportaj yapmak istesek hep sonra sonra sezon sonunda demiştiniz ve şampiyonlukla, şampiyonluk kupasıyla birlikte yanımızdasınız.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Çok mutluyuz tabii. Gerçekten zor bir şampiyonluk oldu. Tabii Trabzon'la son haftalarda, son 10 haftadır hemen hemen çok önemli bir puan mücadelesine giriştik. Ve sonunda puan puana bir gol avaraj farkıyla şampiyon olduk. Tabii geçen sene de bizim son maçta şampiyonluğu kaybetmemizin bizim üzerimize çok büyük bir tesiri vardı. Negatif bir tesiri vardı. Ve bundan da biz çok etkilenmiştik. O tahmin ediyorum oyuncularımız, teknik direktörümüz, herkes bunun büyük bir tesiri altındaydı, etkisi altındaydı. Ama son biliyorsunuz ikinci yarıda son 18 maçta 17 galibiyet, bir beraberlik inanılmaz bir şey. Ve en önemlisi kendi sahamızda oynadığımız 17 maçta hiç mağlup olmadık. Sadece 3 beraberliğimiz var. Deplasmanda çok önemli galibiyetler aldık ve ikinci yarının başında 9 puan geride olmamıza rağmen gelip bu farkı kapattık ve puan puana gol avarajıyla şampiyon olduk. Çok mutluyuz. Camiamıza hayırlı olsun. Tabii bu arada da hiç unutmadan çok önemli bir şey söylememiz gerekli. Manisa maçında ceza sınırına gelmiştik. Taraftarımıza ikaz ettik. Broşürler dağıttık. Kendilerine anlattık. Taraftarımız o günden bugüne hiçbir maçta küfür etmediler. Ve son dakikaya kadar takımlarının yanında oldular. Teknik direktörümüzü, oyuncularımızı, bunun yanında da sahada takımımızı destekleyen taraftara gerçekten canı yürekten hepsini tebrik ediyorum. Bu şampiyonlukta önemli bir katkıları var. Hiç ya takımımızı yalnız bırakmadılar ve bunun da önümüzdeki sezonlarda da bu temponun devam etmesini istiyorum. Herkesi kutluyorum. Camiamıza hayırlı uğurlu olsun. 18. şampiyonluğumuzu kazandık. Herkese kutlu olsun. İnşallah önümüzdeki yıllarda da bu başarının başka yerlere taşınmasını arzuluyorum.
Nihat Bey, çok teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Yeniden stüdyomuza dönüyoruz. Şansal Büyüka, söz sizde.
Teşekkürler efendim. Sıkça gideceğiz Sivas'a. Futbolcular soyunma odasında, duştalar. Tabii kendi aralarında da bu coşkuyu, mutluluğu, şampiyonluğu kutluyorlar. Onları hemen belirtelim. Fenerbahçe ikinci yarıya 9 puan geride başlamışken gerçekten her şey çok zordu. Ama ilk yarıda sadece Konya deplasmanında kazanan Fenerbahçe ikinci yarıda 9 deplasmanda 9 galibiyet alıp bir rekor kırdı. 17 maçın 16'sında galip gelip birinde berabere kalarak Avrupa'da bile örneği olmayan bir rekora daha imza attı. Kendi sahasında gol yemeden tamamladı ikinci yarı maçlarını ve buradan da bir rekorun sahibi oldu. Hocam böyle bir çıkış acaba beklenir, deviren, gol yemeyen, deplasmanlarda ezip geçen bir Fenerbahçe.
Esasında benim <clears throat> kafamdaki düşünce zaten burada paylaşmıştık. Yani ikinci yarı başlarken gerçek manada yani her şey normal giderse puan farkı 6'ydı. 9 değildi.
Evet.
Yani 9'la başladı ama normal
Onu söylemişti yani içerideki Fenerbahçe Trabzon maçını düşünerek.
içerideki maçı kazanması lazım. Zaten şampiyon olmak istiyorsa rakiplerini,
Futbolcuların olduğu kareleri de tercih edelim sevgili Ender. Evet.
zaten rakibinizi yenmek mecburiyetindesiniz. Hele bu kadar puan farkıyla gerideyken bunu kapatmak için bu şarttı. Benim burada dikkat çekmek istediğim konu şu. Futbolda golün ne kadar önemli olduğu. Şimdi şu tabloya bakıyorum. Şu tabloya bakıyorum. Bir yerde hak edilmiş inanılmaz bir sevinç. Tam karşı paragrafta, fotoğrafta hak edilmemiş inanılmaz, bunun karşılığı bir hüzün. Bu hüzün ve sevinci ortaya çıkaran gol farkı.
Hüznü hak etmeyen bir takım. Bir tane o da.
Yani bu sadece bir gol. Bu bir gol sezon içinde geçerli. İkili averaja baktığın zaman 4-3. Bu akşama baktığın zaman Fenerbahçe'nin attığı son golün olmadığını düşün. Bir gol, bir şampiyonluk ve terse dönen bir tablo. Gol futbolda bu denli önemli. Dolayısıyla yani bir golün bu kadar bir travma yaratacak bir sahneye sebep olması da hakikaten çok dramatik.
Bu lig bir golle bitecek dense kimin aklına gelirdi acaba hocam?
Yani bu hakikaten inanılır bir şey değil.
İnsaf artık derdik değil mi?
Bazı dünya ülkeleri biliyorsun, lig böyle bittiği zaman, yarış böyle sonlandığı zaman bir final maçını tarafsız bir sahada 2 puana sahip takımı tekrar bir araya karşı karşıya getiriyorlar. Değişik statüler var. Yani ikili avarajın geçtiği ligler var. Genel avarajın gittiği ligler var. Ama işte golün nedenli önemli olduğu. Şuraya bakar mısın? Biz buraya dakikalardır ve dakikalardır biz ve bütün Türkiye bir veya iki gol fazla atan bir takımın büyük sevincini yaşarken aynı başarıyı göstermiş ama iki gol eksik atmış veya üç gol fazla yemiş bir takımın dramını yaşıyoruz. Ya futbol
Trabzon'u da ama her çıkan Fenerbahçe yöneticisi Sayın Ali Koç da dahil çok saygıyla, tebrikle andı ki Trabzon bunu çok hak etti bu sene.
tabii şimdi bu masada biz haftalardır söylüyoruz artık bu ligin iki şampiyonu var diye. Ama neticede bir gol farkı bu Bütün söylediklerimizi ortadan kaldırıyor. Bu sevinç yumağına, bu büyük sevinç gösterilerine sadece bir takımın şeyinde, sahnesinde oynanan bir oyun şeklinde sunuluyor. Tabii ki bu büyük derecede hak edilmiş bir sevinç. Yani Fenerbahçe'nin bu denli sevincine Trabzon'un hiçbir şekilde ortak olamaması, aynı puanı toplaması, aynı lig
Ama aynı saygıyı görüyor tabii.
bu. Ama evet, işte bu akşam da iki maçı birlikte izlerken görüyorsun aradaki gol farkı. Puan puana giden bir yarışta bir tarafta bayram sevinci, bir tarafta gelecek bir umut sesini bekleyen bir taraftar, büyük taraftar kitlesi, bir belki kuzey sahil bölgesinin tamamı bununla ilgili bir golle ilgili işte düşün.
Evet. Evet. Doğru. Doğru. Evet. Evet.
Yani şeyin golü olmadı, Yobo'nun golü olmadı, 3-3 bitti. Belki puan puanı olmuyor ama işte yani bir golün önemi hem bir maçta hem bir sezonda.
O bir gol Yobo'nun golüyle ilgili değil, o zaman puan farkı olur. O bir gol 3-2 ve 2-0 ile ilgili.
Tabii. Tabii.
Trabzon Fenerbahçe ve Fenerbahçe Trabzon maçları.
Yani kendi aralarında oynadığı maçlarda.
Evet. Markus, ilk yarıdaki Fenerbahçe'yi seyrettin, ikinci yarıdaki Fenerbahçe'yi seyrettin.
Ja, es ist fast nicht zu erklären. Es war in der Rückrunde eine ganz andere Mannschaft und die Betonung liegt da auf Mannschaft.
Hiçbir şekilde ligin ikinci devresinde oynamış oldukları futbolu
Und Şansal, lass mich als erstes wirklich dem Team, Aykut Kocaman, dem Verein und allen Fenerbahçe-Fans zu dieser Meisterschaft gratulieren.
kendime açıklayamıyorum. Çünkü burada vurgulamak istediğim kulüp olarak Aykut Kocaman takım olarak gerçekten hak ederek bir şampiyonluk yaşıyorlar şu anda.
Ich denke, wenn man 2 Jahre so ein Trauma erlebt hat, dann ist es für alle eine große Erlösung.
Ben kendilerini tebrik etmek istiyorum. 2 yıl böyle bir travma yaşadıktan sonra bugünkü şampiyonluk kendilerine çok iyi gelecektir.
Und auf der anderen Seite möchte ich es auch tun, einen ganz großen Respekt nach Trabzon zu schicken.
Ama şunu da söylemek istiyorum. Trabzon'a da alkışlarımı gönderiyorum ben.
Şenol Güneş, die Mannschaft und allen Fans.
Şenol Güneş'e ve takıma ve tüm taraftarlarına.
Diesen Zweikampf, den sie geliefert haben, das war sensationell, das hat uns alle bewegt, emotionalisiert.
Yaşamış oldukları bu zirve mücadelesi muhteşemdi. Hepimizi çok etkiledi.
Wir sehen jetzt die Bilder der Freude und ich glaube, in Trabzon, man kann stolz sein, aber trotzdem ist ein Moment, du bist eben nicht Meister, hast eine tolle Saison gespielt, aber bist in Anführungszeichen nur Zweiter.
Ve biz şu anda sevinç gösterilerini görüyoruz ama sanıyorum ki Trabzon taraftarı da takımıyla gurur duymalı. Her ne kadar şampiyon olmamış olsalar da harika bir sezon yaşadılar.
Trotzdem, der Respekt ist uns gewiss.
Şampiyon olamadılarsa ama her türlü saygıyı hak ediyorlar.
Aber Fenerbahçe hat eine sensationelle Rückrunde gespielt.
Ama Fenerbahçe'ye dönecek olursak 17 maçtan 16 tanesini kazanır ve sadece bir beraberlik alırsan açık farklı aslında şampiyon olman gerekir.
Wenn man von 17 Spielen 16 gewinnt und 1 unentschieden spielt, da bist du fast in jeder Liga zum Schluss mit vorne dabei. Und deswegen insgesamt immer, wer vorne steht zum Schluss nach 34 Spieltagen, der ist verdient Meister.
O yüzden de bugün avantaj ellerindeydi. Bu avantajları iyi kullandılar ve hak ederek şampiyon oldular diye düşünüyorum.
Peki Tunç'un yanında Acun Ilıcalı varmış. Sanıyorum Dominik'ten bir 30 saat mi çekti? Ne yaptı Acun? Deli Acun ne yaptı? Dominik'ten 30 saatte mi geldi?
Şansal Büyüka diyor ki Dominik'ten 30 saatte mi geldi, ne yaptı diyor.
Valla 30 saat sürdü gelmek de yani bu sefer iyi geldim yani hiç olmazsa. Çünkü daha evvel kötü bir anım vardı. Onun travmasını hepimiz yaşamıştık. Bugün yine 30 saatten fazla sürdü gelmem. New York'ta bir 7 saat kaldım. Ama değdi her şeye. Çok güzel bir olay tabii. Hani sonuçta sporun bir zevk olduğunu, hani bir oyun olduğunu düşünürsek. Tabii ki benim Galatasaray ve Beşiktaş'ta çok arkadaşım var. Bu sezon ama Fenerbahçe'nin sezonu oldu. Çok mutluyum.
Soyunma odasındaydın az önce. Nasıl soyunma odası tabii kelimelerle anlat.
Kelimeler anlatılmaz, yaşanır. Tabii bütün sezonun verdiği yorgunluk ve onun verdiği bir stres boşalması vardı. Bütün futbolcular çok sevinçliydi. Ve hani o coşku şimdi benim anlatma şansım yok. Onu görüntülerden görüp artık takdir etsinler. Hani bazı şeyler hakikaten anlatılmaz. Ben anlatmayayım şimdi. Benim kelimeler çok hafif siklet kalır orada.
Peki sezonun futbolcusu kim sana göre Fenerbahçe'de?
Bunu tartışmak ayıp olur. Ben yıllar önce de iddia etmiştim. Hani Alex benim için hani Michael Jordan NBA'de neyse hani Türkiye Ligi'nde de bana göre Alex o durumda. Fenerbahçe'yi çok maçta sırtladı. En önemli devamlılığıydı. Yani bu iş mesela sakatlanması çok azdır Alex'in, dikkat ederseniz. Onun dışında bir radar gibi sahada. Yani bu sezonun futbolcusuydu. Son 7-8 yılın da bence futbolcusu işte. Yani çok değişik, çok iyi bir insandı. O yüzden tabii ki Alex. Ama yani tabii ki Emre'yi de göz ardı etmeyelim. Hani bazen eleştiriler olsa da bu takımın orta sahada bana göre çok önemli bir ismidir Emre. Hani bazen işte yok sakattı falan filan deniyor. Ama sakatlanmadı her zaman Fenerbahçe için çok büyük bir silah olmuştur diye düşünüyorum.
Emre daha sonra yayınımıza gelecek. Dilersen bekleyelim. Ben birkaç soru daha yöneltirken Emre Belözoğlu da geldi. <laughs> Tebrikler. Neler hissediyorsun artık? Ne diyeyim? Soyunma odasından sesler buraya kadar geldi Emre.
Tabii çok mutluyuz böyle. Çok klişe olacak. Ben 3. senem bu Fenerbahçe'de. Bana bugüne kadar destek olan herkese, yönetimimize, tabii Sayın Başkanımıza, taraftarımıza, Ali Yıldırım'a, herkese, Acun Ilıcalı'ya, <laughs> herkese çok teşekkür ediyorum. Çok güzel zamanlardı. Geçen sene talihsiz bir son maç yaşasak da bu sene ben özellikle ligin ikinci yarısı itibariyle gösterdiğimiz performansla bu şampiyonluğu hak ettiğimizi düşünüyorum. Herkesi tek tek ama tek tek kutlamak lazım. Çünkü herkes bir şekilde yüreğini ortaya koydu. İkinci yarıda gösterdiğimiz mücadele sezon başı kampıyla başlamıştı zaten. Öyle bir söz vermiştik birbirimize. Çok mutluyum. Trabzonspor'u sadece üstüne basa basa söylüyorum. Sadece ve sadece futbolcu arkadaşlarımla tebrik ediyorum. Onlar da haklı bir mücadele gösterdiler. Büyüklerinin oyunlarına alet olmadan sadece saha içinde mücadele ettiler. Onları da tebrik ediyorum. Kim şampiyon olsaydı hak edecekti ama ben gönlümden geçen bu. Biz şampiyon olduk ve bunu hak ettiğimiz için olduk. Tek bir haram lokma boğazımızdan geçmedi. Tek bir haram puan da kazanmadık. Bunun cevabını zaten sahada gösterdiğimiz mücadeleyle bütün Türkiye'ye gösterdik.
Bir dokun bin işi dolmuş ya. Ben yokken bayağı dolmuş Emre.
Ercan abi Dominik'teyken çok şeyler oldu burada.
Evet. Ya tamam ama sonuçta bir şampiyonluk geldi. Aa, canlı yayın abi.
Mesela
<laughs> Bu kadar rahatını görmedim ben ya. Abi canlı yayın var.
Gerçekten yani Emre'nin şu andaki tabii ki hani dürüst insanlar kendileriyle ilgili belli bir iddia olduğu zaman tepki gösterirler. Şu andaki tepkisinin ben sebebini çok iyi anlıyorum. Çünkü hayatımda gördüğüm en dürüst insanlardan biri kendisi. Ve hani bu tip iddialar olduğu zaman da işte şampiyonluğu bile şu anda doya doya yaşayamıyor. Herhalde yarın falan artık kendine gelecek.
Yani işte 2 aydır çocuğum var kucağımda. Allah çok şükür, Allah herkese nasip etsin. Ama insan birazcık benim gibi işkolik olunca, işinde böyle başarıya hiçbir şekilde sınır koymayan bir adam olunca doya doya evinde bile bu mutluluğu yaşamıyor. Ama inşallah bu akşam evime gider gitmez. Önce eşim tabii, sonra çocuğumu kucağıma almak istiyorum. Çünkü onların da ailelerimizin de bizim üzerine çok hakkı var. Yapılan spekülasyonlar, konuşulanlar bizi ne kadar yoruyorsa ailemizi de çok yoruyor. Anneme, babama, hepsine çok teşekkür ediyorum. Onlar benim hayattaki en önemli değerlerim. İnşallah Fenerbahçe'nin önü çok açık. Bir gerçek var Türkiye'de. İstanbul'da 3 tane büyük takım var. Trabzonspor'la beraber 4 tane büyük takım var. Ama ben Türkiye'nin Avrupa'da başarılı olması adına takımların kesinlikle İstanbul'dan şampiyon olan takımların başarılı olacağına inanıyorum. Bu anlamda da iyi kadro kurup önümüzdeki senelerde Şampiyonlar Ligi'nde de taraftarımızın, Acun abinin bizden beklediği <laughs> başarıları elde ederiz.
Tabii siz çok iyi dostsunuz, çok iyi görüşüyorsunuz.
Evet.
Sezonun içinde de tabii muhteşem şeyler olmuştur aranızda.
Evet.
Böyle paylaşabileceğiniz bölümler varsa <laughs> kısa kısa rica ederim.
Yani hayır, tabii ki biz mağlubiyetleri de galibiyetleri de Emre'yle çok paylaştık. Yani kendisi dostları olduğu için, sağlam güvenli dostlar olduğu için, insan dostları olduğu zaman üzüntüyü de paylaşmayı biliyor. Biz mağlup olduğu zaman da, bu takım şampiyonluğu kaçırdığı zaman da o akşam da beraberdik. O yüzden hani insanın böyle bir şeyleri paylaşabileceği dostlar olması çok güzel bir şey. Ben bir taraftarım sonuçta. Yani ben burada seyretmeye geldim. Futbolda zevk olarak bakıyorum. Ama Emre'yi seyretmek her zaman bir zevkti. Bugün de zevk oldu. Sezon içine girersek çıkamayız. <laughs> Sen sezon içine hiç girme. Boş ver. Çok eğlenceli anımız var tabii ki ama sonuçta dediğim gibi bir maraton vardı ve şampiyonluk geldi. Şu anda onu yaşamak çok güzel.
Son maça kaldı tabii. Müthiş heyecan. 9 puan gerideydi ilk yarıda. Ne zaman biz şampiyon oluruz dediniz Emre?
Ya açıkçası ben ilk 5 haftalık periyottan sonra, ikinci yarının ilk 5 haftalık periyodundan sonra buna çok inandım. Takım arkadaşlarımız zaten bunu içimizde hissettik. Ama ondan sonra tabii ki bazı maçlar kötü oynadığımız dönemler olduğunda kazanmaya başlayınca özgüven oluşuyor. Büyük takımlarda, yani ben bilmiyorum, futbol tarihiyle alakalı çok ciddi bilgim yok. Ne kadar uzun süredir futbol oynasam da ikinci yarıda böyle bir performans var mı Türkiye Ligi'nde yok mu onu bilmiyorum. Ama böyle bir performans ortaya çıkınca zaten başarı kaçınılmaz oldu.
Çok teşekkürler. Tebrik ediyoruz. Acun çok teşekkürler. Çok sağ ol.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun. İyi yayınlar.
Ağzına sağlık. Devam ediyoruz. Şampiyonluğun kahramanlarından bir diğeri Volkan Demirel.
Evet Volkan, ben sana bırakayım sözü, daha iyi olur.
Allah aslında söylenecek fazla bir şey yok. Çok büyük mutluluk yaşıyoruz şu an. Çok güzel bir yarış içindeydik. Sezon sonuna kadar da bu devam etti. Ben rakip takımı da tebrik ediyorum. Onlar da çok iyi mücadele ettiler. Ama sonunda hak eden tarafın biz olduğumuzun da kanıtı bu kupayla beraber geldi. Ben bütün takım arkadaşlarım, hocamızı, yönetimimizi, Fenerbahçe camiası için dua eden, o elleri açan, yani bize dua eden, bizim yanımızda olan bütün herkese armağan ediyorum bu kupayı. Çok önemli bir kupaydı. Bu sene şampiyon olmamız çok büyük bir önem taşıdı. Çünkü bakıldığı zaman çok gerilerden geldik. Çok önemli maçlar aldık. Malatya maçından sonra birbirimize söz verdik, kenetlendik. Ve bunu yapabileceğimizi bildiğimiz için de buralara kadar geldik. Ben tekrar tekrar bütün herkese teşekkür ederim.
Volkan, az önce seni omuzlarda gördüm, bir de burada gördüm. Bir anda tabii taraftarlar da gelince çok büyük bir coşku yaşandı içeride.
Yerden gidemiyorum abi, omuzlar alın dedim beni. Yani benim isteğimle aldılar sağ olsunlar. Ama yine gidemedik. Tabii ki büyük bir coşku var. Herkesin çok beklediği, özlediği bir şampiyonluktu. Şimdi buradaki kutlamaları bitirdik. Şimdi İstanbul'a gidiyoruz. Orada bizi bekleyen taraftarlar var. İnşallah onlarla da kucaklaşacağız. Onların da beklentisi, özlemleri çok büyük. Onu da biliyoruz. Ama esas kutlama yarın olacak. Benden yani bana kalsa yarın resmi tatil ilan ederim. Çünkü <laughs> Bağdat Caddesi'nden, bizim Samandıra'dan çıkışımız, Bağdat Caddesi'ne kadar gidişimiz çok büyük önem, büyük Fenerbahçe coşkusu olacak. Taraftarlar eminim ki dolduracak oraları. Ben olsam öğleden sonra resmi tatil ilan ederim yarın. Gerçekten tabii ki şaka bu. Çok büyük bir seyirci toplumunun bizi beklediğini biliyoruz ve onlarla kucaklaşmak için de can atıyoruz.
Peki Volkan, sezon boyunca tabii müthiş kurtarışlar yaptın. Birbirinden güzel kurtarışlarım var. Şöyle bir derin nefes al, bir düşün. Şöyle güzel kurtarışlarını bir 5 kurtarışını bizim için bir değerlendirirsen böyle sırayla yavaş yavaş gelelim seninle.
Zaten biz seninle bu konuyu konuşmuştuk. <laughs> Benim için 5 kurtarışın içinde en önemlisi benim düşüncem, çünkü 3-1 olduğu takdirde bizim o maçı çevirmemiz zor olacaktı. Almeida'nın bir pozisyonu var Beşiktaş maçı. Vallahi aklıma gelen şu an bir Olcan'ın şutu var Antep'te. O geliyor. Bursa maçındaki Sercan'ın pozisyonları var. Son 70. dakika, 75. dakikadan sonra oyuna girdikten sonra 3 kere karşı karşıya kalmıştık. O pozisyonlar var. Allah hatırladığım kadarıyla bir tane Eskişehir'de direkten dönen top topuma çarptı daha sonra. Gerçi kurtarış değil ama o da bir hamleydi diye sayabiliriz. Yani çok kurtarışım var tabii ki ama şimdi ben bunların hepsini hatırlamak mümkün değil burada. Ya önemli olan ben kurtarmışım, başkası atmış falan değil. Önemli olan Fenerbahçe'nin şampiyonluğudur. Bu şampiyonluğu yakaladığımız için de ben herkese çok teşekkür ederim. Dediğim gibi az önce dediğim için elleri açıp bize dua eden bütün annelerimiz, ablalarımız, büyüklerimiz, Fenerbahçe camiası içinde çalışan ta ki aşçısından malzemecisine kadar herkesin emeği çok büyük. Onun için ben herkese çok teşekkür ediyorum yani.
Eşin izliyor mu bizi?
Eşim muhakkak izliyordur. Şimdi zaten telefona baktım. O da çok büyük mutluluk içerisinde.
Bir şeyler söyle eşine buradan.
Vallahi eşime ne söyleyeyim buradan, şimdi heyecan yaptım. Seni çok seviyorum. İyi ki hayatımda varsın. Bu şampiyonluğu sana da armağan ediyorum.
Süper. Çok teşekkürler. Tebrikler Volkan. Ağzına sağlık. Az sonra röportajlarımız devam edecek. Yine birlikte olacağız.
Efendim herkesi, her şeyi vermeye devam edeceğiz. 60 saniye izninizi istiyoruz.
Vay. Ne yapıyorlarmış burada? Galiba dünyanın altını üstüne getiriyorlar.
Hayatınızı kolaylaştırmak için buzdolabının altını üstüne getirdik. Vestel Kombi buzdolabında sık kullandığınız sebzelik üstte, derin dondurucu altta. Vestel, Dost Teknoloji.
Canlı yayın devam edecek ama şimdi de şampiyonun klibi geliyor.
Bir de şarkılarım gündüz gece. Bu dünyayı yakarız senin için.
Gökhan plase, mükemmel gol! Gökhan Gönül mükemmel bir gol atıyor.
Yüzeyim bin yıl geçse de taraftarın hep seninle. Sürecek bu aşkımız sonsuza dek Fenerbahçe.
Bir kafa Semih topu ağlara gönderiyor.
Yağmur çamur kar demeden, iyi günde kötü günde, ölene dek yanındayız. Şampiyonum Fenerbahçe. La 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 la.
Emre şutunu atıyor. Emre Belözoğlu. Alex, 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 Alex.
Sen asırlık bir çınarsın, efsanesin yıkılmazsın. Sen canımsın, kanaryamsın, her şeyimsin Fenerbahçe. Yağmur çamur kar demeden, iyi günde kötü günde, ölene dek yanındayız. Şampiyonum Fenerbahçe.
Kaleci çıktı. Guiza!
Yağmur çamur kar demeden, iyi günde kötü günde, ölene dek yanındayız. Şampiyonum Fenerbahçe.